Evet, dün her şeyi terk etmek lazım vesaire gibi tabirlerden takılanlar oldu dinleyicilerden. Her şeyi nasıl terk ederiz? Efendim bir de aşk mertebesinde söylenen bir söz vardı. Neydi o? Ey işte fena et, feda et, at vesaire gibi. Bunlar aşk mertebesinde söylenen sözlerdir. Dersin hepsi akıl mertebesinde değildir. Akıl başkadır, kalp başkadır, ruh, sır, hafi, aka başkadır. Bunların her birinin kendine lazım olan tabir tarzları vardır. Bir aşkın Allah'ı Allah'ın birliğini ispat etmesinin tarzı başkadır. Bir felsefecininki başkadır. O Allah'a iman eden aşık bir kimse, Hakk'a aşık bir kimse için onun söyleyeceği sözler başkadır. Felsefeci birinin, bir profun, bir bilmem neyin söyleyeceği sözler başkadır. Bu sözleri birbirinden ayırt etmek lazım. Şimdi on yedinci söz aşk mertebesinde, muhabbet mertebesinde söylenen sözlerdir bunlar. O mertebeden dinlemek lazım geliyor.
Felemma efele kâle lâ uhibbul âfilîn. Lekad ebkâni ta'yu lâ uhibbul âfilîn min halilillah. İbrahim Aleyhisselam'dan sudur ile kainatın zeval ve ölümünü ilan eden na'i la uhibbul afilin beni ağlattırdı. Fasabbet aynu kalbi kateratin ba kitabin min şuunillah. Onun için kalp gözü ağladı ve ağlayıcı katreleri döktü.
Şimdi bir adam La uhibbul afilin ayeti kerimesinden ağlıyorsa, o ayetin manasından, tesirinden, tesir gücünden, neticesinden dolayı ağlıyorsa, bundan sonra söylenen sözleri tam anlar. Ama ağlamıyorsa itiraz etmeye hakkı yoktur. Çünkü o bu aşk mertebesinde, kalp mertebesinde söylenen bir, yazılan bir eserdir. Bu on yedinci sözün şu kısmı hepsi öyledir. Bu kısmı da öyledir. Eğer ağlayamıyorsan, ama böyle laf olsun diye ağlama değil. Yani buranın, bu ayet-i celilenin delalet ettiği manayı düşünerek, idrak ederek, haz ederek, zevk ederek ağlayamıyorsan, bundan sonrakilerini anladığın kadar idare et. Tam sana göre değil bu ders yani. Evet.
Onun için kalp gözü ağladı ve ağlayıcı katreleri döktü. Kalp gözü ağladığı gibi döktüğü her bir damlası da o kadar hazindir. Ağlattırıyor, güya kendisi de ağlıyor.
Şeye bak yani, güzelliğe bak. Ağlattırıyor. O gözyaşı güya kendisi de ağlıyor. <laughs> Göz, ağlıyor, gözyaşı döküyor. O kadar hazin, o gözyaşı ayrıca ağlıyor. Gözyaşı da ağlıyor. Hı.
O damlalar gelecek farisi fıkralardır. Li tefsiri kelamin min hakimin ey nebiyyi fi kelamillah. İşte o damlalar ise Nebi peygamber olan bir hakim-i ilahinin kelamullah içinde bulunan bir kelamının bir nevi tefsiridir. Nemi zibaest ufulde güm şuden mahbub. Güzel değil batmakla gayip olan bir mahbub. Çünkü zevale mahkum, hakiki güzel olamaz. Aşkı ebedi için yaratılan ve ayne-i samed olan kalp ile sevilmez ve sevilmemeli.
Tekrar.
Güzel değil batmakla gayip olan bir mahbub. Çünkü zevale mahkum, hakiki güzel olamaz. Aşkı ebedi için yaratılan ve ayne-i samed olan kalp ile sevilmez ve sevilmemeli.